Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere beyti sarma tarifi paylaşacağım arkadaşlar. Önce kıymamızla başlayalım. Burada 300 gram kadar kıymamız var. Bir adet soğanı ben doğradım. 2 diş sarımsak doğradım. İnce ince küçük küçük doğradım. Kimisi rendeliyor. Tercih size kalmış ama doğrayınca bana göre daha güzel oluyor. Şöyle ilave edelim. Burada bir tatlı kaşığı toz biberim var ve bir çay kaşığı kadar da pul biber var. Tercih size kalmış. Acı severseniz çok ilave edebilirsiniz. Bu şekilde karıştıralım. Tuzumuzu da ilave edelim. Tuz miktarını söylemiyorum ben arkadaşlar, biliyorsunuz artık. Herkesin tuz damak zevki falan farklıdır çünkü. Şimdi kıyma harcımızı yoğurduk. Kıyma harcımızdan sonra yufkamızın üzerine süreceğimiz harcımızı hazırlayacağız. Ondan sonra yufkamızı alacağız. Şimdi yufkamızın üzerine süreceğimiz sosumuzu hazırlıyoruz arkadaşlar. Üzerine dediğimiz yani beytiyi koymadan önce içine sürüyoruz. 2 yemek kaşığı kadar tereyağını aldım ben. Ocağımızı açalım. Tereyağımızı erittikten sonra salçamızı ilave edeceğiz. Yağımızı erittik arkadaşlar. Şimdi şöyle çok az yemek kaşığının ucuyla salça aldım ve bunu yağımda pişiriyorum. Salçalarımız iyice kızardı. Üzerine bir çay bardağı kadar su ilave ediyorum. Yağ olduğu için biraz böyle sıkıntı oluyor gibi oluyor ama arkadaşlar bunu da birazcık pişireceğim. Sonra yufkalarımızın hazırlığına geçeceğiz. Evet arkadaşlar, yağımızı hazırladık ve tabağıma aldım. Şimdi yağımızı yufkamızın içerisine süreceğiz. Şöyle açalım yufkamızı. Her tarafına gelecek şekilde sürelim.
Bu şekilde daha güzel oluyor. Kimisi yağ ve suyla da yapabiliyor. Ama ben bu şekilde daha çok seviyorum. Lezzetli bir tadı oluyor. Evet, şimdi hazırlamış olduğumuz kıyma harcını ilave edeceğiz. Yufkalarımızı saracağız arkadaşlar bu şekilde. Şöyle kıymalarımızı alalım. Dürüm yapar gibi arkadaşlar. Peynirli börek yaparken içine nasıl koyuyorsak onun gibi yapacağım. Biraz daha bu tarafa koyalım. Şöyle saracağım. Çok sıkı da değil, çok gevşek de değil. Şu kenarlar boş kaldı. Ben oraları keseceğim. Gördüğünüz gibi. Şimdi bunu keseceğim arkadaşlar. Şimdi şu kıymanın olmadığı yerleri keselim. Şu şekilde kesiyorum. Çok büyük olmayacak şekilde. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Buna da aynı şekilde sosumuzu sürelim. Ben ikinci yufkamın kenarlarını şimdiden kestim arkadaşlar. Tabii ki o yufkalarımızı da atmıyoruz. Kalan yufkalarla ne yapılacağını başka bir videoda size göstereceğim arkadaşlar. Kalan yufka parçalarını atmıyorum. Onunla da değerlendirip börek yapıyorum. Onu da video çekeceğim bir gün size. Yine kıymalarımızı gördüğünüz gibi dizdim. Kıyma kebabı şeklinde. Bunu şimdi sarıyorum.
Çok sıkı da sarmıyorum. Çok gevşek de sarmıyorum. Şöyle yuvarlaya yuvarlaya. Şu kısma da yine yağından süreyim. Şimdi bunu da keselim. İçinden yağları aka aka kesiliyor, ne güzel. Şimdi dizelim. Beyti sarmalarımız hazır. Şimdi fırına verelim ve daha sonra sosunu hazırlayacağız. Beyti sarmalarımız fırında pişerken biz de yoğurdumuzun üzerine dökeceğimiz yağımızı yakalım. Bir yemek kaşığı kadar tereyağı koydum. Yarım yemek kaşığı kadar da zeytinyağı koydum. O size kalmış. Sadece tereyağı da kullanabilirsiniz. Bir tatlı kaşığı da kırmızı toz biber koyacağım. Acı veya tatlı size kalmış. Şöyle kırmızı toz biberimizi de ilave edelim. Ve bunu karıştıralım. Evet arkadaşlar, beyti sarmalarımız hazır. Gördüğünüz gibi çok güzel nar gibi piştiler. Ben sonradan yanlarına domates, biber ve soğan da ilave ettim. Biliyorsunuz kebabın yanına közlenmiş domates, soğan ve biber olmazsa olmazımız Türk milleti olarak. O yüzden ben ekledim. Tercih size kalmış. Haydi şimdi sunuma geçelim. Tabağımızı alalım. Şöyle yapayım ben.
Bu arada bebeğimin de sesi geliyor, kusura bakmayın. Evet. Yoğurtlarım. Sarımsaklı yoğurt yaptım arkadaşlar ben. Sarımsaklı yoğurt üzerine döküyorum. Biliyorsunuz zaten bunun olmazsa olmazı sarımsaklı yoğurt. Ve hazırlamış olduğumuz toz biberli tereyağlı sosumuzdan üzerine gezdiriyorum. Böyle bir lezzet olamaz ya. Harika oldular. Çok nefis görünüyorlar ve kokusu da çok güzel. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun arkadaşlar. Kanalıma abone olup beğenmeyi ve desteklemeyi unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.